Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş bir çiçek modeli çalışacağız. İster yazmalarınızda ister başka bir yerde kullanılabilecek bir ufak çiçek modeli çalışacağız arkadaşlar. Bunun için elimde bükülmemiş suni ipeklerim var. Bakın bu şekilde bunları üç katlı olarak büktüm ben, hazırladım. Şu iki katlı ve bir tarafında tek kat alarak üç katlı olarak büküp hazırlıyorum. Bununla ilgili video hazırladım arkadaşlar. Açıklama kısmına ekleyeceğim videosunu zaten. E, ipin nasıl hazırlandığını gösteren videoyu. Siz isterseniz hazır bükülmüş ipler de kullanabilirsiniz. Biz e, üç katlı yapıp daha ince e, ip tercih ettik bu oya için. E, bu iplerimiz bu şekilde. Bu şekilde de iğnelerimiz var arkadaşlar. Sosyete iğnesi <laughs> diye alıyoruz biz bunları ama yani bir markasını göremedim henüz. Bu şekilde çalış, satılan iğnelerimiz var. Arka kısmı biraz büyük, çok küçük değil. Bu şekilde. İp rahat geçiyor. Tabii ince iğneler bunlar. İnce ve sivri uçlu iğneler. Bir de makasımız var her zamanki gibi. Hemen yapılışına geçebiliriz işimizin. Ben hemen ip, üç katlı ipimi büktüm, hazırladım. İnce bir ip. Hemen çiçeğimin yapılışına geçebilirim. Bakın şu şekilde ipimi tutuyorum. İnşallah yakın göstermeye çalışacağım sizlere. Şu şekilde halkamı yapıyorum. İçine düğümümü atıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde iplerin içinden geçirdiğimde sağdan sola doğru ipimi geçirdiğimde ilk düğümüm olmuş oluyor. Daha sonra bakın şu şekilde döndürüyorum. Bakın bu ipim bu tarafa geçti. Çünkü biz de tel geçiriyoruz oyalarımızı. Onun için bunu yapıyoruz. Daha sonra yine aynı yere batıyorum. İpimi üstten geçiriyorum. Bakın üstten geçirdikten sonra diğer parmağımla hafif tutuyorum. Ve diğerini de bakın alttan geçiriyorum. Sağdan sola doğru, yine sağdan sola doğru. Bakın ilk zürafamı yaptım. Biraz büyük oldu. Hemen ne yapıyorum? Şuradan çekerek küçültüyorum. Evet, bu şekilde ilk zürafamı yaptım. Şimdi yine aynı şekilde ikinci zürafamı yapıyorum.
Yine aynı yere batıyorum, halkanın içine tutuyorum ve iplerimi aynı şekilde geçiriyorum. üç tane zürafam oldu. bir, iki, üç. Şimdi yine aynı şekilde geçiyorum. İplerimi takıyorum. Bakın dördüncü zürafamı yapıyorum. Tekrar bir daha yapıyorum. Beşinci zürafamı oluşturdum buraya. Daha sonra ipimi çekiyorum. Şu başlangıç ipimi çekiyorum, sıkıştırıyorum buraya. Bayağı sıkıştırmış oldum ama bu açılabiliyor arkadaşlar benim anlattığım şekilde yaptığınızda. Şimdi bakın beş tane zürafam var burada. Başlangıç ipim altta, üstten geçiyorum ben. İlk zürafamın içine batıyorum. Ve ipimi yine sağdan sola üstten, sağdan sola alttan geçirip şimdi bu araya bir tane bakın zürafa oluşturacağım. Tutmaya çalışıyorum şöyle. Bakın bu arada yine bir zürafam var. Gösterirken biraz büyük olabiliyor arkadaşlar. Biz küçük çalışıyoruz genelde. Şimdi ikinci zürafam var bakın burada. Şimdi ona batıyorum. Ve yine tutuyorum. İkinci zürafamı yapıyorum buraya. Diğer zürafama geçiyorum. Tekrar zürafa oluşturuyorum araya. Hafif döndüreceğim. Bakın diğer zürafaya geçiyorum. Zürafa yapıyorum. En sonuncuya geliyorum. Yine zürafa yapıyorum. İkinci sıram bitti aslında. Bakın hemen şöyle ipimi tutuyorum, alttan çekiyorum. Ve şu şekilde elimde şekillendiriyorum. Boru yapacağım çünkü. Hemen yukarıya çıkarken ilk yaptığım zürafa vardı burada şu. Ona batıyorum. Ve yine bir tane zürafa oluşturuyorum buraya. Arada. Şimdi tekrar yandaki zürafaya batıyorum.
Tekrar zürafamı yapıyorum. Hafif dönüyorum. Yandaki zürafayı buluyorum. Batıyorum ve diğer zürafamı yapıyorum. Bu şekilde çalışarak devam ediyorum arkadaşlar. Artık hiçbir şey yapmama gerek yok. Hep yandaki zürafaya batıp zürafa oluşturuyorum. Bu gözemesiz ilmek dediğimiz tarz, arada ip yürütülmeyen, ip olmayan ilmekler. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ben yaklaşık iki santime yakın yapacağım. Siz istediğiniz boyda çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın iki santim kadar çalıştım ben bunu. Siz dediğim gibi kullanacağınız yere göre daha kısa yapabilirsiniz. Bakın şimdi yandaki zürafaya geçtim. Tekrar geçeyim söyleyeyim. Bakın şu yandaki zürafaya geçerken bir diyorum. Bir zürafa yapıyorum. Daha sonra yine aynı yere batıyorum. Bakın biraz önce battığım yere batıyorum. Ve aynı yere bir zürafa oluşturuyorum. iki diyorum. Bakın bu arttırma işlemi yaptığım için biraz daha farklı görünüyor. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Bakın birinci zürafaya. Geriye geliyorum. İpimi üstte tutuyorum. Bakın bu ipim üstte. Diğer ipimi alttan geçiriyorum. Ve ipimi hafifçe gerdiriyorum. Şimdi aynı yere bir daha batıyorum. Biraz önce düğüm yaptığım yere. Bu düğümü hafif sağa çektim. Aynı yere battım. Yine bir tane zürafa oluşturuyorum. Buraya sola çekerek. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Ara ipimi de alıyorum araya. Düğüm atıp zürafamı oluşturuyorum buraya. Daha sonra yan, aynı yere batıyorum artık bir daha. Dediğim gibi biraz daha küçük görünür. Sola çekip üçüncü zürafamı oluşturuyorum buraya. Daha sonra ilk zürafamı ipimi geriye doğru tutup geliyorum.
Sonra ipimi hafif şöyle buracağım. Açılmaya başladı. Şimdi aynı yere batıyorum yine, bakın birinci zürafaya bir kez daha batıyorum. İpimi sağa çektirip sola doğru düğüm atarak zürafa oluşturuyorum. Sonra ortadaki zürafaya batıyorum. Yine düğümümü yapıp zürafa oluşturuyorum buraya. En son zürafama geliyorum. Yine zürafamı oluşturuyorum geçerken ve aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Bakın şimdi dört tane zürafam oldu. Yine ipimi geriye getiriyorum. Aynı yere batıyorum. Arttırma işlemi yapıyorum. Bir zürafa oluşturdum buraya. Sonra yandaki ilmeğe geçerken yine bir zürafa. Sonrakine geçiyorum. Araya bir zürafa. En sondaki ilmeğe geldim. Yine bir zürafa. Şimdi aynı yere batacağım. İpimi hafif sağa çektim. Bir tane daha aynı yere batarak zürafa yaptım. Bakın beş tane zürafam oldu böylelikle. Bakın arkadaşlar, şimdi beş tane zürafam oldu. Şimdi ne yapıyorum artık? Eksilteceğim. Şimdi arttırdım. iki, üç, dört, beş şeklinde arttırmamı yaptım. Şimdi ipimi yine geriye getiriyorum. Niye bozuldu? İpimi gergin, daha gergin. Eksilteceğim çünkü ama çok da gergin olmasın. Düğümümü sıkıştırdım. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Zürafamı yapıyorum.
Daha sonra yandakine geçiyorum. Zürafamı yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Zürafa yapıyorum. En sonuncuya da batıyorum. Zürafamı yapıyorum. Bakın şimdi dört tane zürafam kaldı. Eksilteceğim artık. Şimdi yine yandaki baştaki zürafaya geldim. İpimi daha gergin getiriyorum. Küçültüyorum artık çünkü. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zürafamı yapıyorum. Sonrakine geçiyorum. Zürafamı yapıyorum. En sona geldim. Hepsine birer kere battığımda eksiliyor arkadaşlar. İki tane zürafam kalacak bu sırada. Bir, iki. Şimdi iki tane zürafam kaldı. Bu yaprağımı bitireceğim artık arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şöyle hafif yan çeviriyorum yaprağımı. Bakın şurada ipim. Bir alttaki sıraya geçiyorum. Geri ipime değil, zürafanın içine batıyorum. Ve yine zürafa yapıyorum buraya. Daha sonra yine bakın bir alttaki zürafaya batıyorum. Yine zürafa yapıyorum. Bir alttaki zürafaya batıyorum. Zürafamı yapıyorum. Yani tek tarafta kontür yapmış oluyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Bir alttaki zürafaya. Şimdi en baştaki iki ilmeğin olduğu yere batıyorum. İkinci ilmeğe batıyorum. Şimdi en alta geliyorum arkadaşlar. Tam kökün olduğu yere. Burada ikinci ilmeği yaptığım yer var. Oraya geliyorum. Yine zürafamı yapıyorum. Daha sonra bakın şimdi buradayım. Daha önceki zürafayı yaptığım yerdeyim. Bir sonrakine geçerken bir zürafa, aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum.
Yine iki tane zürafam var burada. Ve aynı yaprağı tekrar edeceğim. ikiden beşe kadar çıkacağım. iki, üç, dört, beş, dört, üç, iki ve yana batarak ineceğim. Aynı şekilde çalışarak beş tane yaprak yapacağım. Şimdi ipimi hemen burada bırakıyorum. Diğer ipime geçiyorum. Şimdi eklemek için diğer ipimi alıyorum. Bakın şu şekilde tutuyorum. Sadece bu iş için böyle yapıyorum arkadaşlar. Her çiçekte farklıdır ekleme modeli. Şimdi bunu dipten hemen ilk zürafaya batıyorum. Bir tane düğüm yaptım. Aynı yere batıp zürafamı oluşturuyorum. Yine aynı yere bat, yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa, aynı yere batıp zürafamı yapıyorum. Daha sonra iplerimi biraz kesiyorum. Çok da fazla kesmiyorum. Aşağı indiğimde zaten kapanır bunlar burada kenarda geçerken. Bu şekilde eklemelerimi de yapıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çalışarak beş tane yaprağımızı oluşturduk. En son dibine indikten sonra da ilk başladığımız yere geliyoruz. Kör zürafa dediğimiz çok minik bir zürafayla birbirine bağlıyoruz ve bitiriyoruz çiçeğimizi arkadaşlar. Arada boşluk kalmasın diye ilk başlangıç yerimize döndük. Bu şekilde çiçeğimizi tamamladık arkadaşlar. Bakın siz bunu birçok yerde kullanabilirsiniz farklı şekillerde. Şimdi ben bunu büyük çiçek için kullanacağım. Büyük çiçeğin içine koymak için kullanacağım. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Tohum yapacağım. Yine halkamı yapıyorum elimde. Başlangıç düğümümü atıyorum içine. Alışkanlık olması için döndürüyorum. Çünkü biz dediğim gibi çok tel kullanıyoruz. Yine içine batıyorum. Ve bir tane zürafamı oluşturuyorum buraya. Daha sonra bakın bu zürafanın içine batıyorum. Şimdi sağdan sola doğru bir zürafa yapmışım. Şimdi bunun içine batıyorum. Bakın. Düğümümü bakın bu ipi üstten geçirdim. Alttan geçirerek bu sefer sola doğru bir zürafa, şey sağa doğru, soldan sağa doğru zürafa yaptım. Şimdi tekrar batıyorum.
Sağ, sağdan sola doğru bir zürafa yapıyorum. Sonra alttaki ipimi çekiyorum. Yine batıyorum içine, bakın ipim üstte zaten. Alttan geçirerek sola sağa doğru bir zürafa. Yine bunun üzerine batıyorum. İpi üstten atıp yine alttan atarak sola doğru bir zürafa yapıyorum. Yine aynı şekilde bu kök boyunca çalışacağım bunu arkadaşlar. iki santim kadar. Bir tane sağa doğru, bir tane sola doğru. Küçük bir zincir, çubuk, şerit oluşturuyorum. Evet, şimdi bir tane, iki tane daha yapacağım. İleriye doğru, sola doğru, tekrar sağa doğru. Şimdi bunları yaptıktan sonra bakın. Şimdi sağa doğru gelmiştim. Sola doğru gittim. Bir alttaki zürafaya batıyorum. Bir öncekine batıyorum. Ve elimle şu şekilde tutarak daha uzun bir zürafa oluşturuyorum buraya. Bu da pek bir uzun oldu. Hemen biraz kısaltacağım. Evet, bu yeterli. Şimdi tekrar aynı yere batıyorum. Yine tutuyorum. Ve bir zürafa daha yapıyorum buraya. Bir tane daha yapacağım. Üç tane zürafamı oluşturduktan sonra bakın bir alttaki zürafaya iniyorum. Zürafamı yapıyorum. Bir alttakine iniyorum. Zürafamı yapıyorum. Bir alttakine yine ineceğim. Başa kadar geleceğim böyle. Çünkü dikmek için kullanacağım. Hem sap kısmını biraz genişletiyorum hem de dikmek için altta ipimi getirmiş oluyorum. En alta geliyorum, batıyorum. Düğümümü yapıyorum. Bakın alta kadar geldim bu şekilde. Daha sonra bu ipimi keseceğim.
Başlangıç ipimi, diğeri duruyor. Şimdi beyaz ya da krem, kırık beyaz bir ipim var arkadaşlar. Onu alıyorum. Bu şekilde tutuyorum. İlk zürafama batıyorum. Bakın ipim dışarıda. İpi götürüyorum. Bir tane düğüm yapıyorum ama ipi dışarıda bıraktım. Daha sonra aynı yere batıp bir tane zürafa yapıyorum. Sonra bir tane daha yapıyorum. Küçük zürafalar, büyük olmasın arkadaşlar. Üç tane zürafamı yapıyorum. Yandakine geçiyorum. Biraz büyük geçiyorum, hafif. Çünkü keseceğim aralardan. Bir, iki, üç. Sonra diğerini aynı şekilde. iki ve üç tane zürafamı yaptım. Daha sonra ipimi kesiyorum buradan. Daha sonra araları da çektirerek kesiyorum. Ve ilk baştakine geliyorum. Onu da kesiyorum. Bakın şimdi üç tane bu şekilde tohum oluşturdum. Şimdi çiçeğimi alıyorum. Bu kısmı telden geçirmeyeceğim için açmıyorum. Şimdi bu şekilde iğnemin ters tarafıyla alttaki ortadan, bakın şu boşluk biraz daha geniş ama oradan değil, ortadan çıkartıyorum, tam ortadan ve geçiriyorum, yerleştiriyorum içine. Daha sonra karşıya doğru batarak bir tane düğüm atıyorum, sadece bir tane, ve bu ipimi kesiyorum. Şimdi bunu nereye dikmek isterseniz hemen dikebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yere dikebilirsiniz. Dediğim gibi ben çiçeğin iç kısmını yapacağım bundan. E, gül oyasının. Hemen onu göstereyim size.
Evet arkadaşlar, ben bu çiçeği bu çiçeğin iç kısmında kullanacağım. Yani büyük çiçeğin içine koymak için kullanacağım bu şekilde. Daha sonra büyük çiçeğin yapılışını da göstereceğim sizlere ve dikilişini göstereceğim. Tohumları da göstereceğim. Şimdi bugünlük bu iç çiçeğin yapılışını anlatmış oldum arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.